Merhabalar, Rengarenk Ev Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kenarı dolgulu pizza tarifi yapacağım. Öncelikle malzemelerimiz üç buçuk su bardağı un, bir buçuk su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı maya, iki çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir yemek kaşığı da zeytinyağı kullanacağız. Öncelikle yoğurma kabımızın içerisine bir buçuk su bardağı suyumuzu, ılık suyumuzu ilave ediyoruz. Ve bir yemek kaşığı mayamızı da ilave ediyoruz. Mayamızı beş dakika bekletiyoruz mayamızın aktifleşmesi için. Aktifleşen mayamın içerisine şekerimi, tuzumu ve zeytinyağımı ilave edip karıştırıyorum. Şeker ile tuz da eridikten sonra unumu kontrollü bir şekilde eliyoruz. Unumu da ekledikten sonra hamurumu yoğuruyorum. Pizza hamurumu yoğurdum. Çok yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Yaklaşık yarım su bardağı kadar daha un ilave ettim. Undan kaynaklı olabilir. O yüzden ununuzu kontrollü bir şekilde eklerseniz daha iyi olur. Yoğurduğum hamurun üzerine streç filmle kapatıyorum. Ve yaklaşık bir saat kadar hamurumu mayalanmaya bırakıyorum. Pizza hamurumuz mayalandı. Gördüğünüz gibi mükemmel bir hamur oldu. Elimizi unluyoruz. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıyoruz. Pizza hamurumuzu tez-, tezgahımızın üzerine aldıktan sonra altını üstünü unluyoruz. Bir merdane yardımıyla açıyoruz. Hamurumu açtım. Ben tart kalıbı içerisinde yapmayı tercih ettim. Sizler istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hamurumu tart kalıbının içerisine alıyorum. Ve içerisinde düzeltiyorum. Hamurumu tart kalıbının içerisinde düzelttim. Ben kenarlarına kaşar peyniri koyacağım. Çünkü kenarlarının dolgulu daha güzel olmasını istiyorum. Kaşar peynirimi kenarlarına yerleştirdim. Kenarlarını şu şekil kapatıyorum.
Pizza hamurumu tart kalıbının içerisinde düzelttim. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında yaklaşık on dakika kadar pişiriyorum. Hamurumuzun üzerine sürmek için bir yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı ketçap, bir tatlı kaşığı kekik ve bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ kullanacağız. Bunları karıştırıyoruz. Hamurumuz piştikten sonra üzerine süreceğiz. Pizzamızın üzerine koyacaklarımız sucuk, sosis, zeytin ve mantar kullandım. Dilediğiniz gibi biber de kullanabilirsiniz. Kapya biber, charleston biber, istediğiniz gibi malzemelerinizi yerleştirebilirsiniz. on dakika fırında piştikten sonra kalıbımızı borcamın içerisine ters çevireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi çatal yardımıyla delikler açıyoruz. Çünkü çok kabarmaması gerekiyor. Kabarırsa malzemeler içerisinde tamamen dağılır. Bu şekil elimizi de bastırıyoruz. Hazırladığım ketçaplı sosumu üzerine sürüyorum. Sosumuzu da sürdükten sonra malzemelerimizi içerisine yerleştiriyoruz. Öncelikle sucuklarımızı. Daha sonra sosislerimizi üzerine diziyoruz. Daha sonra da zeytinlerimizi üzerine ekliyoruz. Son olarak da mantarlarımızı alıyoruz üzerine. Malzemelerimi koyduktan sonra on dakika kadar daha pişiriyorum. Pizzamız piştikten sonra kaşar peynirimizi de üzerine gezdiriyoruz. Tekrardan fırına atıyoruz. iki dakika sonra çıkarıyoruz. Pizzamız pişti. Dilediğiniz gibi servisini yapabilirsiniz. Pizzamız hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.